Faydalı olduysam ne mutlu. Çık. Maskot in oradan. <clears throat> Maskot yürü git. Öncelikle peygamberimizin kaç eşi vardı? İlk başta bunu bir netleştirelim. Farklı kaynaklara göre 9 ila 19 arasında eşlerinin olduğu rivayet ediliyor. Yorumların farklı olmasının nedeni maskot. Maskot! Farklı kaynaklara göre peygamberimizin 9 ila 19 arasında eşlerinin olduğu rivayet ediliyor. Bu kısa izahımızdan sonra 1, 2, 3. Bu kısa izahımızdan sonra videomuza artık yavaş yavaş giriş yapalım. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Morfinsiz Yanılgılar serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. An itibariyle girişimizi yapmış bulunuyoruz 3. bölüme. Bu bölümde Peygamberimizin çok evlilik meselesini masaya yatıracağız arkadaşlar. Ama konuya giriş yapmadan şöyle bir dipnot açmak istiyorum. Çok evliliğin şehevi bir evlilik olmadığını falan ispat etmeyeceğim bu videoda. Çünkü Peygamberimizin evlilikleriyle alakalı şehvet evliliği yapmadığını zaten 1. ve 2. bölümde izah etmiştik. Özellikle 2. bölümde bu meseleyi daha ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Bundan dolayı videoların tekrara kaçmasını istemediğim için 3. bölümde şehvet evliliği yapmadığını falan böyle ispat etmeye çalışmayacağım. Daha çok bu bölümde çok evlilik meselesindeki hikmetleri ele alacağım. Yani Peygamberimizin birçok eşleri vardır. Bunlar bizim validemizdir, annemizdir. Validelerimizle hangi amaçla evlenmiştir? Hangi validemizle hangi amaçla evlenmiştir? İşte evliliklerindeki hikmetler nelerdir? Bunları ele alacağız sadece. Şehvet evliliği falan yapmadı, işte ispatı budur diye böyle bir açıklama beklemeyin benden. Bu kısa izahımızdan sonra artık videomuza yavaş yavaş giriş yapalım. Öncelikle Peygamberimizin kaç eşi vardı? İlk başta bu meseleyi bir masaya yatıralım.
Farklı kaynaklara ve farklı rivayetlere göre 9 ila 19 arasında eşinin olduğu ifade ediliyor. Ama ağırlık olan görüş 11 ve 12 eşinin olduğu görüştür. Yorumların farklılık arz etmesinin sebebi birçok sebebi var aslında ama sadece birini örnek verecek olursak, mesela bazı yorumcular cariyeleri ve savaştan elde edilen esirleri de peygamberimizin eşleri arasında saymıştır. Yani peygamberimizin cariyelerini de eş olarak kabul etmiş bazı yorumcular ve hanımlarının listesine eklemiştir. Bazı yorumculara göre de cariyeler ve köleler İslam statüsünde farklı konumdadır. Onun için peygamber eşi konumunda olamaz. Onun konumu farklıdır demiş ve peygamberimizin eşler listesine eklememiştir. Bu gibi farklı yorumlardan dolayı 9 ila 19 arasında eşinin olduğu ifade ediliyor ama dediğim gibi hakim olan görüş 11 ila 12 olan görüştür. Biz sadece bu hakim olan görüşteki isimler üzerinden hareket edeceğiz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı hicret öncesi ve hicret sonrası olmak üzere ikiye ayrılır. Muhammed Aleyhisselam evliliklerinden ikisi hariç tümünü hicret sonrası döneminde gerçekleştirmiştir. Hicret öncesinde gerçekleştirdiği evlilik 25 yaşındayken 40 yaşında olan Hazreti Hatice validemizdir. Hazreti Hatice 65 yaşında vefat ettikten yaklaşık 2-3 sene sonra kendisinden 5 yaş büyük ve dul olan Hazreti Sevde validemizle evlenmiştir. Sonraki evliliklerin tümü hicret sonrası yapılmıştır. Yani çok evlilik serüveni ömrünün son 10 yılında gerçekleşmiştir. Şimdi gelelim Peygamberimizin evliliklerindeki perde arkasındaki amaçlara. Halk arasında sıkça duymuşsunuzdur şu argümanı. Savaşta ölen kişilerin eşleri ortada kalmasın diye Hz. Muhammed onu kendi nikahına almıştır ve böylelikle o kadınların ortada kalmasını engellemiştir. Bu yorumu ilk yapan kişi Francis Edward Peters isimli bir Amerikalı akademisyendir. Bu akademisyen uzun çalışmalar sonucunda bu yoruma ulaşmış ve bizim ilim camiası da bu yorumu benimseyerek halk arasında yaygınlaştırmıştır. İskoç tarihçi, oryantalist, Anglikan din adamı ve aynı zamanda bir akademisyen olan William Montgomery'nin yorumuna göre Hz. Muhammed Aleyhisselam yaptığı tüm evliliklerde arkadaşlık ilişkilerini güçlendirmeye dayalı olduğunu ifade ediyor. Yani Montgomery'e göre Hz. Muhammed'in evliliklerindeki politika tamamen Arapların bölünmesini engellemek, hepsini birleştirmek, tek vücut olmasını sağlamak. Ve yine Amerikalı akademisyenlerden olan John Esposito, Muhammed Aleyhisselam'ın yaptığı tüm evliliklerinin dul kadınlara bir yaşam şansı vermeyi amaçladığını ifade ediyor. Turan Dursun'a göre yapılan bu evliliklerin tek sebebi cinsel arzulardır.
Turan Dursun'un bu şekilde yorumlamasını çok normal karşılıyorum arkadaşlar. Çünkü adamın beyni affedersiniz bacak arasına kaçmış. Onun Kulleteyn isimli bir romanı var. 12 yaşına kadar olan hayatını anlatan bir romandır ve o romanda iğrenç betimlemeler vardır. Yazmış olduğu romanı özetleyecek olursak hayvanların cinsel organlarını kıyas ederek betimlemeler yapıp güzellemeler yapıyor. Daha sonra Safo adında bir kızla yaşamış olduğu cinsel ilişkiyi ayrıntısıyla anlatıyor. Diş ağrısına kadın memesinin iyi geldiğini anlatıyor. Daha sonra eşcinsel arkadaşlarının birbirleriyle girmiş olduğu cinsel ilişkiyi gizlice izlediğini ifade ediyor. Yani kısacası adamın zihin dünyası tamamen sapıkça şeylerle dolu. Bu yüzden bu herifin Peygamberimizin yapmış olduğu bu evliliklerin tamamen cinsel arzular üzerine yapıldığını ifade etmesini ben şahsım adına normal görüyorum. Ne demişler? Hırsız herkesi hırsız zannedermiş. Şimdi Peygamberimizin çok evlilik yapma meselesindeki hikmetleri ele alalım. Birincisi arkadaşlar, bu çok evlilik meselesi peygamberlik vazifesinin ruhuna asla zıt değildir. Kaldı ki bu çok evlilik Hz. Muhammed Aleyhisselam'la başlamamıştır. Ondan önceki peygamberler ve ondan önceki dönemdeki insanlar da çok evlilik gerçekleştirmiştir. Kendi döneminde de çok evlilik zaten hadisesi yaygındır. Yani bu çok evlilik hadisesi peygamberimizle başlamış bir hadise değildir. Bu anlamda peygamberimizi tenkit etmelerindeki asılsız sebepleri ben anlam veremiyorum. Yani kendi döneminde ve ondan önceki dönemlerde zaten bu evlilik meselesi çok normal. Bunun yanı sıra peygamberimizin çok eş alması İslam davası açısından son derece önemlidir ve çok faydalıdır. Çok kadınla evlenme yeni dini hükümler ve kurallarla gelen peygamberler için bir bakıma zaruri bir durumdur. Çünkü dinin aile mahremiyeti içinde cereyan eden pek çok yönleri vardır ki bu yönleri ancak bir insanın nikahlısı tam öğrenebilir. Aksi takdirde helali olmadan bu özel meseleler nasıl karşı tarafa aktarılabilir ki? İşte peygamber hanesinde yer alan bu hanımlar dinin aile mahremiyetiyle alakalı olan hükümlerini ümmetin kadınlarına ifade etmektedirler. Yani ümmetin kadınlarına bu alanda bir yol gösterici, bir rol modeldir. Birçok rivayetlerde kadınlar peygamberimize aile mahremiyetiyle alakalı sorular sorduğunu, hatta bu sorular arasında cinsel soruların bile olduğunu görmekteyiz. Bu sorulara karşı peygamberimizin bazen rahatsız olduğu da rivayetler arasında yer alıyor. Dolayısıyla peygamber hanımları bu noktada bu açığı kapatması sizce de mantıklı değil mi? Bu noktada peygamber hanımlarına çok büyük rol düşüyor. Aile mahremiyetiyle alakalı sorular olsun, cinsel yaşamla alakalı sorular olsun, bu soruların cevaplarını peygamber hanımlarından öğreniyorlar.
Peygamberimizden gördüklerini onlar ümmetin kadınlarına aktarıyor. Dolayısıyla peygamberimizin de burada çekinecek bir durumu da olmuyor. Çünkü bizzat peygamberimize sorduklarında haliyle bir problem ortaya çıkıyor. Cinsel sorular olması hasebiyle. Peki bu aile içerisindeki konuları ümmetin kadınlarına anlatmak için tek eş yetmez miydi? Böyle bir soru gelebilir. Yetmezdi arkadaşlar. Çünkü bu tebliğ vazifesi bir kadın için çok ağır sorumluluktur. Bu ağır sorumluluğu bir kadının tek başına kaldırması çok müşkül olur. Düşünsenize, kadın ev işleriyle mi uğraşsın, çocuklarına mı baksın, çarşı pazar dolaşıp alışverişe mi gitsin, kadınlara mahsus olan özel günlerindeki o ruh halleriyle mi uğraşsın? Bu konuları çoğaltabiliriz. Bu yüzden birden fazla kadınların olması bu anlamda çok normal ve zaruridir. Bunun yanı sıra peygamber hanımlarının tek vazifeleri ümmetin kadınlarına tebliğ etmek değildir. Her birinin dini anlamda farklı farklı vazifeleri vardır. Çünkü her birinin meşrebi, tarzı, özel yetenekleri, kabiliyeti birbirlerinden tamamen farklıdır. Mesela örnek verecek olursak Hz. Ayşe, Muksirun diye tabir edilen en çok hadis rivayet eden sahabeler arasında 4. sıradadır. Kendisi yaklaşık 2210 hadis rivayet etmiştir. Ümmü Seleme validemiz de peygamber eşleri arasında Hz. Ayşe'den sonra en çok hadis rivayet eden kişidir. Ümmü Seleme validemizin özelliği çok iyi bir şekilde olayları analiz etme ve yorumlama yeteneği vardır onda. Bu yüzden Hz. Muhammed Aleyhisselam hususi bir şekilde Ümmü Seleme ile istişare eder. Bazen onun fikirlerini alarak hayatına tatbik ederdi. Hatta Peygamberimizin vefatından sonra dahi sahabe ve tabi'in de Ümmü Seleme ile görüşmeler yapar. Onunla hususi bir şekilde istişare eder ve onlar da ona göre hareket ederdi. Kısacası Ümmü Seleme'nin özelliği çok analitik bir düşünceye sahip olması ve olayları çok iyi analiz edip isabetli bir şekilde yorum yapmasıdır. Diğer eşlerinin de şahsi istidadına göre farklı farklı özel yetenekleri vardır ve bu özel yeteneklerini İslam'a hizmet etme noktasında kullanmışlardır. Ben sadece iki tane örnek verdim. Var gerisini siz hesap edin. Peygamberimizin çok evlenme hikmetlerinden ikincisine gelecek olursak ırkçılığı bitirmek isteyişidir. Peygamberimizin eşlerine baktığımızda her birinin farklı kabilelerden olduğunu görüyoruz. Yani buradan dahi ırkçılığı bitirmek istemesini gaye edindiğini anlayabiliriz. Bilindiği üzere o dönemin Araplarında aşırı derecede kavimcilik, yani bu asrın deyimiyle ırkçılık hastalığı vardır.
Ben şu kavime mensubum, buna hakkım var ya da sen şu kavimlerdensin, aramızda yerin yok gibi ayrıştırıcı ifadeler sıklıkla kullanılırdı. Ama Hz. Muhammed Aleyhisselam farklı kavimlerden eşler alınca kavimcilik meselesine son noktayı koydu. Akrabalık bağının kurulduğu tüm kabileler birbirlerini ötekileştirmeyi bırakıp daha birleştirici ve ılımlı olmaya başlamışlardı. Mahzumoğulları Ümmü Seleme vasıtasıyla, Emeviler Ümmü Habibe vasıtasıyla, Peygamberimizin akrabaları olan Haşimiler Zeynep binti Caş vasıtasıyla kabileler arası sulh sağlanmış, kavimcilik felsefesine bir noktada balta vurulmuştu. Çünkü herkes Peygamberimiz vasıtasıyla akraba olmuştu. Çok evliliğin hikmetlerinden üçüncü nedeni olarak Peygamberimizin tebliğ etme konusunda daha özgür olmak isteyişidir. Bunu örnek verecek olursak Safiye validemizle olan evliliğidir. Safiye validemiz Nadiroğulları isimli Yahudi kabilesinin reisi olan Huyey bin Ahtab'ın kızıdır. Safiye validemiz önceki evliliği Nadiroğulları'nın ileri gelenlerinden Selam bin Mişkem ile yapmış. İkinci evliliğini ise Hayber'in meşhur kalelerinden birinin komutanı olan Kinane İbni Ebu Hukayk ile evlenmiştir. Kısacası Safiye validemiz Yahudi camiasının en imtiyazlı sınıfına sahiptir. Hayber fethinde Yahudilerle olan savaşı Müslümanlar kazanmış. Bu savaşta Safiye validemizin babası, eşi ve kardeşi ölmüştü. Ganimetler ve savaştan elde edilen esirler pay edilmişti. Peygamberimize düşen kişi de Safiye validemizdi. Safiye validemizin asıl adı Zeynep'tir. Arabistan'da reislere veya hükümdarlara düşen ganimet hissesine Safiye denirdi. Zeynep, Hayber Savaşı'nda esir olarak İslam Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın hissesine düşmesinden dolayı ilk kez o gün bu isimle adlandırılmıştı. Hz. Peygamber Safiye validemizi Müslüman olması durumunda kendisiyle evleneceğini, Müslüman olmadığı takdirde kendisini serbest bırakıp ailesine gitmesi konusunda izin vereceğini ifade etmişti. Safiye validemiz de birinci şıkkı tercih etti. Yani Müslüman oldu ve Hz. Peygamberle evliliği kabul etti. Hz. Peygamber Safiye validemize mehir olarak onu özgür bıraktı, yani azat etti. Muhammed Aleyhisselam yaptığı bu evlilikle kendisine her daim düşmanca takınan Yahudi camiasının öfkesini az da olsa teskiye etmişti. Çünkü Yahudi camiasının en önde gelen isimlerinden biri olan Safiye validemizle Müslümanların en önde gelen ismi olan Muhammed Aleyhisselam birbirleriyle izdivaç yapınca iki dinin mensupları birbirlerine daha ılımlı bakmaya başlamışlardı.
Bunun yanı sıra Muhammed Aleyhisselam Yahudi camiasının önemli bir kesimiyle akraba olduğu için Yahudilerin İslam'ı daha yakından tanımasına sebep olmuştu. Ayrıca bu evlilik vesilesiyle Peygamberimize aşırı derecede diş bilenen bazı Yahudilerin planları önceden Peygamberimizin kulağına geliyordu. Yani bu evlilik istihbarat açısından çok önemli bir rol oynamaktaydı. Tebliğ konusunda Peygamberimizin önünü açan bir diğer evlilik, Mekke'nin önde gelen isimlerinden biri olan Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe ile olan evliliktir. Bilindiği üzere Ebu Süfyan ilk başlarda müşriklerle ortak hareket eden ve Hz. Peygamber'e her daim zorluk çıkaran bir karaktere sahipti. Ama kızı Hz. Peygamber'le evlendikten sonra İslam'a ve Hz. Peygamber'e daha ılımlı bakmaya başlamıştır. Buna da en büyük delil Ümmü Habibe Peygamberimizle evlendikten sonra Ebu Süfyan'ın kulağına gidiyor bu durum ve Ebu Süfyan o reddedilemeyecek bir erkektir ifadesini kullanıyor. Ebu Süfyan'ın İslam'a karşı bu şekilde ılımlı bakması Emevi ailesine de sirayet etmiştir. Çünkü kendisi Emevi ailesinin reisidir. Gerek Emeviler gerekse Peygamberimiz bu evlilik vesilesiyle birbirlerinin meclisine teklifsiz girip çıkmaya başlamışlardı. Böylece Peygamberimiz tebliğ görevinde İslam'a karşı sert ve dışa kapalı olan Emevi ailesine daha özgürce tebliğ ediyordu ve ortamlarına daha rahat giriyordu. Örneklerimizden bir diğer isim Cüveyriye binti Haris'tir. Kendisi Müstalikoğulları kabilesinin reisi olan Haris bin Ebu Durar'ın kızıdır. Ve yine eski eşi kabilenin önde gelen komutanlarından biri olan Müsafi bin Safvan'dır. Hazreti Cüveyriye'nin kocası ve babası aşırı derece İslam karşıtıydı. Kureyş müşrikleri bütün müttefiklerini harekete geçirerek Hendek Savaşı için hazırlıklara gittiğinde Müstalikoğulları kabilesinin reisi Haris bin Ebu Dırar, Müreysi kuyusunun başında karargah kurup Müslümanlara karşı çevredeki kabileleri de kışkırtarak asker toplamaya çalışır. Bu faaliyeti haber alan Hazreti Peygamber büyük bir ordu kurarak Müreysi gazvesine çıkar. Onun büyük bir kuvvetle yaklaştığını öğrenen bazı kabileler müttefik oldukları Müstalikoğulları saflarından bir bir kaçıp gitmeye başlarlar. İslam ordusu Müreysi kuyusuna vardığında Müstalikoğulları ile savaş başlar ve bu savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlanır. Savaşta çokça ganimet ve esirler elde edilir. Esirler arasında Cüveyriye de vardır. Cüveyriye fidye karşılığında serbest kalmak ister ve bu talebi karşılık görür. Kendisine biçilen ücret üzerinde bulunmayınca Resulullah'tan borç almak ister. Muhammed Aleyhisselam onun fidyesini ödedikten sonra Hazreti Cüveyriye'ye evlenme teklifi eder ve Cüveyriye validemiz de bu evlenme teklifini kabul eder.
Peygamberimiz Cüveyriye validemizle evlendikten sonra sahabeler Müstalik oğullarından elde edilen esirleri bir bir serbest bırakmaya başlamışlardır. Çünkü onlar artık peygamber akrabaları olmuştur. Sahabelerdeki bu tutum Müstalik oğullarının gönüllerini fethetmeye başlamış ve Cüveyriye validemizin babası ve kardeşi başta olmak üzere Müstalik oğullarının çoğu İslam'ı tercih etmiştir. Görüldüğü üzere Peygamberimizin bu evliliğinde de siyasi amaç güdülmüştür. Peygamberimizin diğer evliliği Hazreti Meymune ile olan evliliğidir arkadaşlar. Şimdi bu meseleyi ele alacağız. Hazreti Meymune Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce hayatında iki kere evlilik geçirmiştir arkadaşlar. İlk evliliğinde kocasıyla anlaşamamış ve yolları ayırmıştır, boşanmıştır. İkinci evliliğinde ise kocası vefat etmiştir. Kocası vefat edince Hazreti Peygamberle evlenmek istemiştir ve bu isteğini Hazreti Peygamber'in amcası olan Hazreti Abbas'ın hanımına dile getirmiştir. Bu arada Hazreti Abbas'ın hanımı Meymune validemizle kız kardeştir. Meymune validemiz Hazreti Abbas'ın hanımına bu isteğini dile getirince Hazreti Abbas konuyla alakalı bilgi sahibi oluyor ve daha sonra olaya el atıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına giderek Hazreti Meymune'nin bu isteğini ifade ediyor ve Hazreti Peygamber de onun isteğini kabul ediyor ve evleniyorlar. Peki bu evliliğin arkasındaki gelişen olay nedir? Konu çok uzundur arkadaşlar. Bu evlilikten önce İslam dünyasında acı bir tablo olan, tarihe acı bir şekilde kayda geçen bir olay gerçekleşiyor. Şimdi onu anlatacağım. Daha sonra bu evlilikle olan bir bağlantısını beraber çözeceğiz. Bu yüzden konu birazcık uzayacak. Sabırla dinlemenizi rica ediyorum. Uhud Savaşı'ndan sonra Bir-u Maune diye bir facia yaşandı. Rivayetlere göre Peygamberimizin en hüzün duyduğu hadisedir. Olay şu şekilde cereyan ediyor. Amir bin Sasa kabilesi reisi Ebu Bera isminde bir şahısa Peygamberimiz İslamiyet'i tebliğ etmiştir. Ebu Bera her ne kadar İslam'ı o sıra kabul etmese de İslam dinine karşı bir yakınlık hissetmiştir. Bu yüzden kabilesine İslam dinini tebliğ etme ruhsatını vermiştir. Peygamberimiz Medine'de Suffe adında İslam dinini yaymak için yetiştirdiği bir öğrenci grubu vardır. Onları o kabileye İslam'ı tebliğ etmek için göndermeyi düşünse de onların canlarından endişe duymuştur. Ebu Bera kabilenin lideri olduğu için sözünün muteberliğini izah etmiş ve Peygamberimizin öğrencilerine zarar gelmemesi için güvence vermiştir.
Ebu Bera'nın vaadine itimat eden Muhammed Aleyhisselam bir rivayete göre 40, başka bir rivayete göre ise 70 kişilik bir grup oluşturmuş ve Amir bin Sasa kabilesine İslam'ı tebliğ etmeleri için yola çıkarmıştır. Yola çıkan ekip varılacak olan yakın bir yere istirahate çekilmiştir. Ekip kabileye içlerinden Haram bin Milhan adında bir elçi göndererek Muhammed Aleyhisselam'ın mektubunu Amir bin Sasa kabilesinin reisi Ebu Bera'ya ulaştırmak istemiştir. Ebu Bera'nın ölümüyle alakalı bir söylenti geçmesi üzerine mektubu Ebu Bera'nın yeğeni Amir bin Tufeil'e vermiştir ve yanındakilerle beraber hepsini İslam'a davet etmiştir. Amir bin Tufeyl bu tebliğe karşı mektubu ulaştıran Haram bin Milhan'ı o sırada öldürmüştür. Diğer ekibi de öldürmek için kabilesini harekete geçirmek istemiş fakat kabile reisi Ebu Bera'nın önceden elçileri öldürmeme hususunda vermiş olduğu emirden dolayı Amir bin Tufeil'in çağrısına karşılık vermemiştir. İslam dinine ve Müslümanlara karşı duyduğu kin onu durduramamış, Beni Süleym kabilesinin bazı kollarını harekete geçirerek yola çıkarmıştır. Beni Süleym kabilesinin yardım etmesinin nedeni ise Bedir Savaşı'nda ölen bazı müşriklerin akrabalarının intikam alma arzusundan dolayıdır. Hiçbir şeyden haberi henüz olmayan Suffe ashabı öğrencileri mektubu ulaştırmak için gönderdiği Haram bin Milhan'ın gelmediğini görünce Amir bin Sasa kabilesine doğru yola koyulmuşlardır. Bir müddet sonra Amir bin Tufeil'in ordusuyla karşılaşan Peygamberimizin o güzide ekibi onlar tarafından ne yazık ki öldürülmüştür. İşte bu durum karşısında derinden yaralanan Peygamberimiz daha önce hiç yaşamadığı hüznü yaşamıştır. Meymune validemiz de Amir bin Sasa kabilesine aittir. Normalde bu kabile İslam'a karşı iştiyaklı bir kabiledir ama sırf Amir bin Tufeil'in yaptığı bu taşkınlık yüzünden İslam hakikati bu kabileye doğru düzgün ulaşamamıştır. Ulaşamadığı gibi onlarca sahabi de bu yolda öldürülmüştür. Meymune validemizle yapılan bu evlilik vesilesiyle Amir bin Sasa kabilesine mensup olan bazı heyetler Medine'ye gelmiş, Hazreti Peygamberle bazı görüşmeler gerçekleştirmiştir. Bu uzun görüşmeler neticesinde de İslam'ı tercih etme durumu söz konusu olmuştur. Görüldüğü üzere bu evlilik de diğer evlilikler gibi şehevi değil, politik bir evliliktir. Bir sonraki örneğimiz Mariye validemizdir. Hazreti Peygamber dönemin Mısır valisini tebliğ etmek maksadıyla bir mektup göndermiştir. Dönemin valisi Hristiyan olan halkından dolayı Hazreti Peygamber'in teklifini reddetse de ona hürmet göstermeyi eksik etmeyerek bir takım hediyeler göndermiştir. Bu hediyelerden biri de henüz o zamanlarda cariye statüsünde olan Mariye validemizdir. Hazreti Peygamber'in tebliğ etmesi üzerine Mariye validemiz Müslüman olmuştur ve daha sonra Hazreti Peygamber'le evlenmiştir.
Hatta ondan İbrahim adında bir çocuğu olmuş ama ne yazık ki İbrahim daha 2 yaşına gelmeden vefat etmiştir. Bu evliliğin hikmetine gelecek olursak, Peygamberimizin Mariye validemizle evlenmesi Mısır'ın o dönemde Kıpti diye adlandırılan yerli halkını etkilemiştir. Bu yüzden Müslümanlarla Mısır'daki Bizanslılar arasında çıkan savaşta Kıptiler düşman cephesine yardım etmemiş, bu savaşta tarafsız kalmayı tercih etmişlerdi. Bu durum doğrultusunda savaş Müslümanların lehine sağlanmıştı. Şayet Kıptiler düşman cephesine yardım etseydi Müslümanların işi çok zor olurdu. Bu evlilik vasıtasıyla bu zor sürece maruz kalınmadı. Peygamberimizin diğer eşi olan Zeynep binti Cahş maddesinin üzerinde durmayacağım arkadaşlar. Çünkü kanalımda konuyla alakalı 2 saate yakın video var. İlgilenenler şuraya tıklayarak bizzat konuyla alakalı bilgi edinebilir. Ama özetle anlatacak olursak Ahzab suresinde Zeynep validemizle evlenmesi gerektiğine dair bazı ayetler peygamberimize nazil oluyor. Yani bu evliliği bizzat Cenab-ı Hak istiyor. Peki bunun hikmeti nedir dersek, İslam'da evlatlık kurumu diye bir kurum yoktur arkadaşlar. İslam evlatlık kurumuna bir set çektiği için Peygamberimiz evlatlığının eski eşi olan Hazreti Zeynep'le evleniyor ve bunu uygulamalı bir şekilde gösteriyor. Peki İslam neden evlatlığı istemiyor? Yani evlatlığın ne gibi bir zararı var? Ya da Hazreti Zeynep'le evlenmesi mi gerekiyordu yani bunun için? Bunun gibi birçok sorular akla gelebilir. Bu mesele çok uzun bir mesele. Zaten 2 saate yakın bir video çekmem bu meselenin ne kadar uzun olduğunu yeterince gösteriyor. Konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyen o videoya mutlaka gidip izleyebilir. Ahzab Suresi Karanlık Ayetler mi isimli videomu ziyaret ederseniz gereken bilgiyi, gereken malumatı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik nihayetinde. Faydalı olduysam ne mutlu. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sevgili Peygamberimizin neden çok evlendiğine dair bazı malumatları aktarmaya çalıştım. Sizler de farklı bir şekilde konuyu ele almak isterseniz yorum kısmında izah edebilirsiniz. Yani yeni bir farklı bakış açısıyla meseleyi öğrenmiş olurum. Hem okuyanlara hem de benim farklı bakış açılarla öğrenmeme vesile olmuş olursunuz. Değerli yorumlarınızı mutlaka belirtin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Uhud Savaşı'ndan sonra Uhud Savaşı'ndan sonra Biru Maune. Uhud Savaşı'ndan sonra Biru Maune, Maune, Biru Maune, Biru Maune, Biru Maune, Biru Maune. Uhud Savaşı'ndan sonra Biru Maune diye.